Tüm bunlara dair yorumlar da alacağız ve piyasaların görünümüne ilişkin değerlendirmeler rica edeceğiz. Şimdi yorum almak için GCM Yatırım Araştırma Müdür Yardımcısı Kudret Ayyıldır'a gidiyoruz. Öncelikle hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk Gözde Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. İyi yayınlar olsun. Şimdi piyasalarda genel anlamda satış ağırlıklı seyirlerin kendini göstermeye başladığından bahsettik. Bugün biraz daha ABD vadelilerine baktık. İşte pozitif tarafta hareket ediyorlar. Asya'da karışık bir görünüm var. İçeride Borsa İstanbul'da pozitif ayrışmaları biz görüyoruz ama biraz daha yerli yatırımcının getiri arayışının bu anlamda etkili olduğunu takip ediyoruz. Finansalların açıklandığı bir süreç ağırlıklı olarak pozitif yorumlanabilecek finansallar takip ediyoruz. İçerideki son durumla başlayalım. Nasıl bir haftaya başladık? Finansalların buradaki etkileri neler? Sizin beklentileriniz ana endeks için ne yönde?
Şimdi öncelikle yurt içi piyasalar globalden oldukça dikkat çeken performansıyla ayrışmaya devam ediyor. Yabancı takas oranının %36'lara kadar düştüğü bir görüntüde globaldeki olumsuz hava nispeten bizim tarafımızda yansımıyor. Nitekim baktığımız zaman şu anda Bist100 endeksinin yılın başından itibarenki performansında %35'lere yaklaştığını, yani yılın başından itibarenki enflasyonun da üzerinde bir yukarı yönlü performansa gerçekten dikkat çeken bir görüntü izlemekte. Burada enflasyon teması yılın başından itibaren zaten hisselere olan taleplerde dikkat çekiyor. Çünkü enflasyonun geldiği rakam, yılın genelinde oluşabileceği yukarı yönlü reaksiyonlar ve kapanışın da, yani yıllık kapanışın da kabataslak %50'lerin üzerinde olabileceği bir enflasyon dikkate alındığında hisseler hala cazip. Tabii burada işte performansı çok iyi olup da portföylerde devam edenler ya da geride kalan şirketlerin bilançolarla birlikte daha iyimser bir noktaya çıkma senaryoları yeni dönemin ana konusu olacaktır. Ama görülen o ki yurt içi piyasalarda bir panik havası olmadığı müddetçe yukarı yönlü reaksiyonlar enflasyon temasıyla birlikte devam edecektir. Şirketlerin güçlü bilanço sonuçlarıyla birlikte yılın kalan dönemlerinde de iyimser noktalarda olacağımızı söyleyebiliriz. Hemen buradan Bist100 tarafındaki teknik beklentileri kısaca izah edecek olursak zaten son dönemde 2390-2420 bölgesi üzerinde reaksiyonlarını ya da dip çabalarını desteklemekteydi. Daha sonra 13 periyotluk üstel hareketli ortalama şu anda 2460 seviyesinden geçmektedir. Bu bölgenin üzerindeki hareketlerle aslında yukarı yönlü potansiyel hareketini sürdürmekte. Burada üst tarafta 2500 seviyesini psikolojik olarak dikkate alabiliriz. Eğer gerçekten Bundan sonraki süreçte tepki konusunda zayıf bir performans izlenecekse, yükseliş hareketi daha da istekli bir görüntüye ulaşacaksa 2500 üzerinde kalıcılık şartına ihtiyacımız var. Aksi takdirde 2500 yukarıda, 2390 aşağıda, 2460'ı da kontrol noktası alarak bir sıkışma eğiliminden konuşabiliriz. Ama bizde herhangi bir panik havası yok. Şirketlerin performansı iyimser olarak devam ediyor. Her gün farklı farklı şirketler lokomotif özelliğini taşıyabiliyor. Şu an için sanayi endeksi yukarı yönlü reaksiyonlarına devam ederken bankacılık biraz geride kalmış gibi duruyor ama bankacılık tarafında da bir alçalan takoz formasyonu görüntüsü yeni dönemde bir yukarı yönlü hareketi oluşturabilir. Nitekim 12 aylık analist beklentisi Bist100 tarafında 2924 seviyelerinde. Yani buradan %18, %20'lik bir potansiyel beklenti daha da devam ediyor ki şirketlerin ve borsanın rakamları revize edilmeyi sürdürüyor. Bilançolar geldikçe, şirketlerin performansları izlendikçe yeni revize rakamlar da gündemimizi meşgul edecektir. Yani özetleyecek olursak biz şu an için nazar değmesin diyelim. İyimser senaryolar devam ediyor. Yılın kalanında da bu iyimserliğin etkisini sürdürmesini bekliyoruz. Panik havası olmadığı müddetçe.
Peki bunca işte hani parasal bolluk süreci sonrasında yatırımcı getiri arayışında ve getirilerin artık düştüğünü görüyoruz. Yani düşüş trendine giren piyasalardaki hareketlerde biraz daha bu getiri arayışı devam ediyor ve bunu kompanse edebilecek farklı enstrüman arayışları da var yatırımcı nezdinde. Böyle bir enstrüman var mı? Yani mesela ne tarafta hareketlenebilir, konumlanabilir yatırımcı bundan sonraki süreçte? Sadece işte Türkiye yatırımcısı, Türk yatırımcısı olarak değil de küresel piyasalardaki seyri de biraz belki işin içine katabiliriz. Tahvil cephesindeki hareketlilikle beraber hangi emareleri gösteriyor bize yatırımcı davranışları bu süreçte?
Şimdi tabii Türkiye ve dışarısını keskin bir şekilde ayırmakta da fayda var.
Tabii.
Her anlamda hem gösterge bazında hem performans bazında, yani örnek veriyorum Amerika'da %8,5'luk enflasyon 40 yılın en yüksek rakamından bahsediyoruz. Ancak Fed'in bunu tolere edebilme ya da geleceğe yönelik bu rakamı daha da kontrol edilebilir hale getirebilme şansı çok daha fazla. Çünkü Fed kredibilitesi oldukça yüksek bir merkez bankası. Her ne kadar eleştiri okları şu anda olsa da, geç kaldığı vurguları yapılsa da şu anda Fed bir yandan yüksek enflasyonla mücadele etmeye çalışıyor. Bir yandan da büyüme dinamiklerini bozmamaya çalışıyor. Nitekim geçtiğimiz haftaki Fed kararlarında biz bunu gördük ve kararın ardından borsalardaki pozitif reaksiyonu da biraz moralli olarak izlemiş olduk. Ama devamında demek ki piyasalar Fed'i Enflasyonla mücadele konusundaki o mesajını, bir yandan da büyümeye ilişkin o dengeyi koruyacağına ilişkin açıklamalarını demek ki yeterli bulmadı ki borsa tarafında önemli bir satış baskısı var. Ciddi anlamda satış baskısı var. Her ne kadar analistlerin 12 aylık S&P 500 tarafında kabataslak 5100, 200, 5100, 5200 gibi beklentileri oluşsa da şu anda gelmiş olduğu nokta, şu anda S&P 500 hemen bakıyorum güncel olarak %16, Nasdaq Teknoloji Endeksi %25'lik kayıplarla gerçekten dikkat çekiyor. Yani o tarafta borsalardan çıkışlar, kripto tarafından çıkışlar gerçekten dikkat çekiyor. Dolar bir güvenli bölge olarak karşımıza çıkıyor. Tahvil faiz oranlarındaki yukarı yönlü hareketler geleceğe yönelik Fed tarafındaki o faiz artışı baskınlığını sürdürmekte. Nitekim 5 tane toplantısı var Fed'in. Bu 5 toplantısının 3 tanesinde 50 baz puan, kalan 2 toplantısında 25 baz puan. Yani yılı %3'le tamamlaması bekleniyor. Ama ortada bir gerçek var. Yılın sonunda biz %3'ün altında bir enflasyon göremeyeceğiz. Yarın Amerika'dan enflasyon verisi gelecek. %8,5'luk enflasyonda %8,1'lik bir beklenti var. Enflasyon zirvede mi? Artık geriye mi dönecek sorusunun cevabı için gerçekten önemli bir referans olacak. Global piyasalarda bu anlamda enflasyonu dikkate alacak. Tabii biz iç tarafta %70'lere varan bir enflasyon görüyoruz. Enflasyon karşısında daha iyimser bir performans ya da getiri vaat eden sektörler var mı? Bunlara bakıyoruz. Kur korumalı mevduata baktık ilk başta kurla işi olanlar kur tarafında bir problem yaşamamak adına o bölgede zaten taleplerini çok net bir şekilde yılbaşından itibaren devam ettirdi. Ama Türkiye'de bir enflasyon gerçeği var. İlaveten TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamı ama vatandaşın hissettiği enflasyon rakamı arasındaki farklılıklar da ister istemez ağırlıklara göre devam etmekte, farklılıklar yaşanmakta. Bu noktada vatandaşlar enflasyonun üzerinde bir getiriden ziyade en azından param enflasyon karşısında erimesin düşüncesinden yola çıkarak hisse tarafını daha fazla ağırlıklandırmaya devam ediyor. Nitekim bundan sonraki süreçte de borsaya tarafına ağırlıklandırma devam edecektir. Eğer hükümet enflasyon üzerinde getiri vaat edecek bir model çıkartırsa, bir ürün çıkartırsa, tıpkı zamanında kur korumalı mevduat çıkardığı gibi, o zaman borsadan o bölüme bir miktar daha kaymalar izlenecektir tabii ki. Ama bu gelmediği müddetçe hala biz iç tarafta hisselere olan taleplerimize devam edeceğiz. Bu da ister istemez En kötü performans yaşayan şirketlerin bile yeni dönemde belki iyimser performans oluşturmasına olanak tanıyabilir. Ancak burada bir dipnot paylaşmak istiyorum. Çok geride kalmış şirketler bundan sonra çok iyi talep görecektir düşüncesine asla girmeyelim. Sizin düşününüzü herkes düşünecektir. Bu sebeple de hikayesi olan gerçekten temel ve teknik göstergeleriyle gelecek döneme portföylerde yer alabilecek şirketleri araştırma raporlarını detaylı bir şekilde inceleyerek karar verilmesi çok önemlidir diyebiliriz.
Evet. Peki şimdi bu genel olarak satış ağırlıklı seyir var dedik yani tahviller satılıyor, hisse senetleri satılıyor, kripto paralar da satılıyor. Para nereye gidiyor? Aslında bunu biraz daha konuşabiliriz belki. Nasıl bir algı var yatırımcı cephesinde? Fed uyardı. Likidite koşullarında ciddi bir risk oluşması mümkün mü bundan sonraki süreçte?
Tabii bu dönemde gerçekten enflasyon ve büyüme arasındaki dengeyi Fed'in ne kadar iyi bir şekilde yönetebileceği hususu yeni döneminde ana konusu oldu. Her ne kadar Fed 75 baz puanlık faiz artışı masada değil, işte 47,5 milyar dolarlık aylık tahvil bilanço daraltım sürecine başlıyoruz dedi 95 milyar dolarda hatırlarsak. Burada biraz daha hani süreci daha da yavaşlatma görüntüsü oluştursa da borsaların ya da piyasaların nefes alma süreci çok kısa sürdü. Yani enflasyondan ciddi anlamda korkan bir görüntü var. Tabii bu noktada borsalarda aşağı yönlü reaksiyonlar, kredili işlemlerden kaynaklı mevcut havanın olumsuz olması, kredili işlemlere yansıması, işin panik havasını bir nokta daha arttırıyor olması, baktığımız zaman da nakit dönme görüntüleri gündemimizi meşgul ediyor. İster istemez burada dolar temasındaki yukarı yönlü hareketler etkisini sürdürüyor. Geleceğe yönelik de faiz artışı beklentileri burada tahvil faiz tarafında yukarı yönlü reaksiyonların oluşmasına imkan tanıyor. Yeni dönemde aslında enflasyon, büyüme gibi temalar, Çin salgın dönemi, küresel büyüme üzerindeki baskılar, savaş dönemi süreci, bunların hepsi ve soru işaretlerinin ortadan kalkması durumunda tekrar bir normalleşme sürecine geçebiliriz. Aksi takdirde ister istemez globaldeki olumsuz baskı bir miktar daha devam edebilir. Dolar bu noktada zaten güvenli tarafta yukarı yönlü performansını sürdürmeye çalışıyor. Nitekim bunu tarihsel anlamda sürekli ısrarla dile getirdiğim 103.76 seviyesi çevresindeki hareketlerle bunu görebiliyoruz. Eğer çok daha fazla bir reaksiyon görecek olursak Avrupa Merkez Bankası da bu noktada bir faiz artışı sinyali vermezse dolar endeksindeki yukarı yönlü hareketleri 108'lere kadar devam edebilme potansiyeli var. Burada dolar temasının güçlenme eğilimini kuvvetlendirebiliyor. Burada bir parantez açmak istiyorum. Ons altın ve ons gümüş fiyatlarına dikkat ettiğimiz zaman Gelmiş olduğu bölgeler ve yapmak istedikleri dip noktalar dikkatle takip edilmeli. Gümüş 2020 Temmuz'dan beri 21.40 dolar seviyesini kıramayan bir bölge olarak karşımıza çıkıyor. Ons altın 1850 bölgesini aştıktan sonra hareketini kuvvetlendirmişti. Şimdi tekrar bu bölgeye geldi ve dip yapma çabasında. Bu sebeple yeni dönemin parlayan yıldızları altın ve gümüş olabilir. Ama altın gümüş korelasyonunda altının daha fazla popüler olabilme görüntüsü altını yeni dönemde bir miktar daha bu noktada avantajlı bir hale büründürebilir. Bu noktada yeni dönemin özellikle bu kadar çok borsa satılıyor, tahvil satılıyor, kriptolar satılıyor derken yatırımcılar nereye gidebilir hususunda biz tabii ki kendi iş dinamiklerimizde hisse ağırlığımızı koruyacağız ama global tarafta altın bu noktada biraz daha dikkat çekebilir. Tabii ki Fed faiz artırıyor, bilanço daraltım sürecine devam ediyor. Bu altın için baskılayıcı bir unsur. Dolar güçleniyor, ABD 10 yıllık tahvil faiz oranı güçleniyor. Bu da altın ve gümüş tarafında baskılayıcı bir unsur. Ancak her daim korelasyonlar %100 çalışacaktır hususuna kapılmayalım. Geçmiş dönemlerde, yakın dönemlerde de bu korelasyonların bozulduğu ortamlar oldu. Bu sebeple de yatırımcı davranışları bu noktada altın ve gümüşe talebi hızlandıracak mı? Bunu da yeni dönemdeki hem FOMC üyelerinin açıklamaları hem de enflasyon, büyüme, istihdam dinamiklerine ilişkin, özellikle Amerika dönemine ilişkin veri setlerini takip etmekte fayda var. Tabii ki Rusya-Ukrayna sürecini ayrıca inceliyor olacağız. Çin'deki salgın sürecini daha ne kadar devam ettirecek?
Evet.
Bu tam kapanma süreçleri, tam kapasite çalışmama süreçleri ne kadar daha devam edecek? Bunları yeni dönemde inceliyor olacağız.
Evet. Altın enflasyonu beklemeye devam edecek gibi görünüyor. Çok teşekkür ederiz katkılarınız, değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
GCM Yatırım Araştırma Müdür Yardımcısı Kudret AYYILDIR bizimle birlikteydi.